Bu videoda belirli integrallere yapılan, belirli integrallere yapılan yaklaşımları göreceğiz. İntegrallere yapılan yaklaşımlar diyelim. Bu ne demek? Belirli integrale yaklaşım yapmak ne demek? Belirli integral hesaplarken değerleri yaklaşık olarak bulmamızı sağlayan bazı kurallar var. Bunlardan bir tanesi trapezoid kuralı, trapez, trapezoid kuralı diyelim. Ee, ya da e, yamuklar yardımıyla, şöyle diyebiliriz buna, yamuklar yardımıyla e, integrale, belirli integrale yaklaşım yapmak diyebiliriz. Belirli integrale yaklaşım yapmak. Neyi kastediyorum? Şimdi anlatacağız. <clears throat> Herhangi bir integral, belirli integral düşünürsek A, B, fx bu bir belirli integral ifadesidir, değil mi? Bunu yaklaşık olarak, yaklaşık olarak veren bir formül var. Trapezoid kuralına göre. Bu formül şu. Delta x bölü iki. İlk önce formülü yazayım. Fx sıfır artı iki fx bir artı iki fx iki artı iki fx üç. Ee, ne kadar iyi bir yaklaşım yapmanız gerektiğine göre bu şekilde bunu devam ettirebilirsiniz. Ta ki artı iki f x n eksi bir artı artık başında iki olmadan sadece f x n. Bu şekilde belirli integrale, belirli integralin değerini yaklaşık herhangi bir belirli integralin değerini yaklaşık olarak hesaplayabilirsiniz. Ee, burada e, şundan bahsedelim. Delta x'in ne olduğunu söyleyelim. Delta x b eksi a bölü n'dir. Yani b, b ile a aralığını n tane parçaya bölüyoruz ve bu parçalardan e, bu parçalardan her birinin uzunluğuna ne diyoruz? Delta x diyoruz. Delta x bölü iki ve bu formül bana belirli integrale bir yaklaşım yapmamı e, sağlıyor. Şimdi bu olayın mantığı ne? Bir kere bu yaklaşımı yapabilmemizin e, bu formül nereden gelmiş? Bunu birazcık anlatmaya çalışalım. E, ve daha sonra bir örnek yaptığımızda bu formülün nasıl uygulandığını da, nasıl herhangi bir belirli integrale e, yaklaşım verdiğini de, bu belirli integralin değerine nasıl bir yaklaşım verdiğini de göstereceğiz örnek üzerinde tabii ki. Ancak e, şöyle ilk önce bu formülün nereden geldiğini e, ortaya koyalım. Yamuklar yardımıyla belirli integrale yaklaşım yapmak. Şimdi bir belirli integralin anlamı neydi? Bir kere onu düşünelim, değil mi? Belirli integral ne demekti? Yani integralin amacı oydu zaten. Kalkülüs birde de bir sürü kere anlattık bunu, değil mi? Ee, şöyle bir eğri, fx'i şöyle bir eğri olarak düşünürsek ve A ile B aralığında inceliyorsak bu belirli integrali, E, bu eğrinin altında kalan alandır, değil mi? Belirli integralin verdiği değer budur. Yani bu integral A B aralığında fx integrali bana bu alanın değerini verir. Zaten integrali e, kalkülüs birde anlattık. Peki, şimdi ben bu alan için yamuklar yardımıyla yaklaşım yapabilir miyim? Bakın, e, burayı n tane B, A B aralığını n'ye böldüğümüzü düşünmüştük değil mi burada? Ben basitçe bu n'yi iki olarak alıyorum. En kolay e, açıklanabilecek hali o olduğu için. Daha sonra bunu n'yi çok yaptığımızda da ne olur? Yukarıdaki formüle genelleştiririz bunu. Ancak şu an için iki olduğunu düşünelim. Ne yapacağız? N'yi iki olarak alırsak burayı iki eşit, yani iki parçaya bölelim. A B arasını iki eşit parçaya böldüğümüzü düşünelim. Ve her bir parça delta x kadar olsun. Bu şekilde. Yani şunu demek istiyorum. Delta x eşittir b eksi a bölü iki olsun. E, bu durumda e, yamuklar yardımıyla yapılan e, yaklaşım, alan yaklaşımı aslında e, şunu ifade eder. Şöyle bir şey ifade eder bana. E, şu, şu iki kısmı birleştirirsem, bakın şurayı birleştirirsem burada bir yamuk oluşuyor. Şurayı da birleştirirsem burada da bir yamuk oluşuyor. Bu yamuğun alanı, bu yamuğun alanı artı şu yamuğun alanı aslında benim aramakta olan, aramakta olduğum kırmızı alana dair bir yaklaşım yapar. Ve bu yamukların sayısını ne kadar arttırırsanız yaklaşımınız da o kadar iyi olur. Trapezoid kuralının söylediği şey tamamıyla o. Dolayısıyla bakın burada şu noktaya, şu noktaya ne diyelim mesela, bu noktaya x bir diyelim. Burada öyle isimlendirilmiş. Bu noktaya x bir diyelim. A noktasına da x sıfır diyelim. x sıfır diyelim. B noktasına da x iki diyelim. Buradaki formüldeki x sıfırlar, x birler onu ifade ediyor zaten. Böldüğümüz noktaları ifade ediyor. Ee, bu durumda şu bir tane yamuğun alanı ne olacaktır? Bir tanesinden bahsediyorum. Şu yamuğun alanından bahsediyorum. Şuraya birinci yamuk diyelim mesela. Birinci yamuğun alanı ne olacaktır? Hesaplayabilir miyiz? Birinci yamuk eşittir. Yamuğun alanı neydi? Yamuğun alanı nasıl bulunuyordu? Yamuğun alanı şu şekilde bulunuyor. Ee, şu paralel kenarları toplayıp e, ikiye bölüyorsunuz. Daha sonra dik kenarla, yani yükseklikle çarpıyorsunuz. Yani burada şu ifade nedir? Yükseklikler nedir? Burası f x sıfırdır, öyle değil mi? Bu yükseklik nedir? F x birdir. E, o halde birinci yamuğun alanı f x sıfır artı f x bir bölü iki çarpı yüksekliği, yani delta x olacaktır. İkinci yamuğun alanı ne olacaktır? İkinci yamuğun alanını da yazalım. İkinci yamuğun alanı da f x iki eksi artı f x bir bölü iki çarpı yine delta x olacaktır. Öyle değil mi?
E, bunu bu şekilde e, yazabiliriz. E, dolayısıyla bunu bu şekilde yazıyorsak bu ikisini topladığımız zaman, bu ikisini topladığınızı düşünün. Bu ikisini topladığınız zaman bu alana dair bir yaklaşım yapmış oluyorsunuz. İki parçaya, iki yamuğa böldüğünüzü düşünürseniz. Dolayısıyla ikisini toplayalım, bakın nasıl bir şey elde edeceğiz. E, ikisini toplarsak e, ne, ne olacaktır? bir bölü iki e, çarpı diyebiliriz. bir bölü iki çarpı delta x diyebiliriz, değil mi? İkisini delta x bölü iki parantezine alabiliyoruz. Şuradan gözüküyor. Delta x bölü iki parantezinde e, fx sıfır artı fx bir şu ifadenin paydası artı fx, e, fx ne, ne demiştik? iki, fx iki artı fx bir olacaktır, öyle değil mi? Bu ikisini topladığınız zaman iki yamuğun alanını. Dolayısıyla bunu bir daha yazalım. Delta x bölü iki çarpı, bakın burada iki tane fx bir oluştu. Dolayısıyla fx sıfır artı iki çarpı fx bir artı fx iki olacaktır. Ki işte bu da yukarıdaki formülün n eşittir iki için olanıdır. N eşittir iki için olanıdır. Yukarıdaki formülün. Bakın yukarıdaki formüle bakın, aynı şey. N eşittir üç için alırsanız e, e, iki f x üç de devreye giriyor burada, ya da iki f x iki de devreye giriyor, pardon. Dolayısıyla yukarıdaki formülü genelleş, yani bu aşağıda bulmuş olduğum n eşittir iki için yazdığım bu ifadeyi genelleştirirseniz ve yukarıdaki şu formülü elde edersiniz. Bunun da adı trapezoid kuralıdır ve belirli integrale yamuklar yardımıyla bir yaklaşım yapmamızı sağlar diyeceğiz. Ee, şimdi bu ifadenin bir uygulamasını görelim. Bu ifadenin bir uygulaması ne olabilir mesela? Örnek diyelim. Ee, bir ile iki aralığında bir bölü x dx gibi bir integrale e, ne diyelim mesela? N eşittir on için yaklaşım yapalım. N eşittir on için trapezoid kuralına göre bir yaklaşım yapalım. Yani bu integrali hiç hesaplamadan bakın. Hiç hesaplamadan yaklaşık değerini bulmaya çalışacağım. Bu ifadenin yaklaşık değerini bulmak için n eşittir on içinse bu delta x neye eşit olacaktır? Delta x iki eksi bir yani b eksi a bölü n demiştik, bölü on. Yani sıfır virgül bir olacaktır. Dolayısıyla bu integral bire iki bir bölü x dx integrali yaklaşık olarak eşittir diyeceğiz. Delta x bölü iki yani sıfır virgül bir bölü iki çarpı nedir? E, f bir artı iki çarpı f bir nokta bir, her defasında delta x kadar arttırıyorum. Artı iki çarpı f bir nokta iki artı iki çarpı f bir nokta üç değil mi? Bu bu şekilde devam edecek. Ta ki nereye kadar? iki çarpı f bir nokta dokuz yapacağım. Artı iki çarpı olmayacak artık sonda f iki yapacağım. İşte bu toplamı bulursanız ve e, sıfır virgül bir bölü iki ile çarparsanız bu integralin değerine karşılık bir yaklaşım yapmış olursunuz diyeceğiz.
E, bu da e, yaklaşık olarak ne çıkacaktır? İşte sıfır virgül altı yüz doksan üç bir şey çıkıyor. E, bunu yaparsanız uzun uzun yapmıyorum tabii ki. F bir nokta biri nasıl hesaplayacağımızı biliyoruz. bir bölü bir virgül birdir. Hesap makinesiyle yine yapabiliriz belki. E, sıfır virgül altı yüz doksan üç yetmiş yedi gibi bir şey çıkıyor. Böyle bir şey çıkıyor. E, gerçek değeri de, e, bu ifadenin gerçek değeri de sıfır virgül altı yüz doksan üç on dört gibi bir şey çıkıyor. Yani bakın buradan bu ifadenin sonucuyla bulduğumuz şeyle e, bu ifadenin gerçek sonucu gayet yakın değil mi? Gayet yakın. Niye? Çünkü n'yi on aldık. Bayağı yakın bir şey çıkması lazım. Dolayısıyla belirli integral hesaplarına bu şekilde bir yaklaşım getirebiliyoruz. <clears throat> Belirli integral hesabına yaklaşım getirebileceğimiz bir başka formül daha var. Buna da Simpson kuralı deniyor. Yine trapezoid kuralı gibi bir kural. Bu da yine A'dan B'ye fx dx yaklaşımını yapmak istiyorsanız diyor ki bana bu yaklaşık olarak delta x bölü üç çarpı fx sıfır artı dört çarpı fx bir artı iki çarpı fx iki artı dört, bir iki, bir dört, bir iki diye gidiyor bu. dört çarpı fx üç vesaire diye gidiyor. Ta ki dört çarpı f x eksi x, e, n eksi bire kadar ve son olarak da f x n'yi eklediğiniz zaman e, bu formülde bana yine e, belirli integrale bir yaklaşım yapmamı sağlayan başka bir formül. Tabi burada n'nin her zaman çift olduğu durumlarda bu uygulanabilir. Çift sayı olduğu durumlarda uygulanabilir. Yine delta x'i b eksi a bölü n olarak yazabilirim. Bu Simpson kuralı, tabi bu formül nereden geldi diyeceksiniz. Bunu e, açıklamak biraz daha zor. Yani bir kanıtlamak biraz daha zor. Zor değil de uzun, çok uzun oluyor. Ama şöyle basitçe mantığını anlatayım. Hani şu formülün, Simpson kuralının kanıtlanmasının mantığını söyleyeceğim sadece. Uzun uzun kanıtlamayacağım çünkü e, bir sürü e, işlem yapmak gerekiyor bunu kanıtlamak için. Neden işlem yapmamız gerektiğini de birazdan anlayacaksınız zaten. Yine fx a ile b aralığında şu şöyle bir eğri olsa ve ben yine bu alanı bulmaya çalıştığımı varsayayım. Burada e, Simpson kuralına göre şöyle bir şey yapıyoruz. Bakın ortada bir nokta alıyoruz. Şurasına a artı b bölü iki diyoruz. Yani a ile b'nin tam ortasındaki noktayı da düşünüyoruz. Ve e, şu şöyle bir ikinci dereceden bir e, ikinci dereceden bir denklem düşünüyoruz. E, ikinci dereceden. Bu üç noktayı da içeren ikinci dereceden denklemi yazsak, yani e, bu fx'te x'in a olduğu, a artı b bölü iki olduğu ve b olduğu noktaları içeren ikinci dereceden bir denklem yazsak, onun da grafiği böyle bir şey olsa, e, bu grafiğin altında kalan alan E, bu aradığım mavi alana yapılan bir yaklaşımdır aslında, öyle değil mi? İşte bu da bu mantıktan ortaya çıkıyor. Tabii ki şu üç noktayı içeren ikinci dereceden bir denklem yazılabilir mi? Yazılabilir. Nasıl bir denklem? Şu şekilde yazacağız. Mesela katsayıları şöyle olan bir denklem olacak bu. A sıfır artı A bir çarpı x artı A iki çarpı x iki, e, x, x'in karesi. İkinci dereceden denklem olacak çünkü bu eğri halinde olduğu için. Tabii burada A sıfırı, A biri ve A iki yani katsayıları bulmam gerekiyor. Katsayıları nasıl buluyoruz burada? Ee, işte üç tane noktasını biliyoruz değil mi? üç noktasını biliyorsak katsayıları da işte A, A artı B bölü iki ve B cinsinden yazabiliyoruz. Bunları bu şekilde yazdıktan sonra bu eğrinin altında kalan alanı, yani e, şunu kastediyorum. Bu yeşille çizdiğim ikinci dereceden suni olarak oluşturduğum eğrinin altında kalan alan yine e, ne olacaktır? Bunun integrali A ile B arasında olacaktır ve bu ikinci dereceden denklemi kurup bu A B aralığında bu ifadeyi yazdığınız zaman şöyle bir şey çıkıyor karşınıza. Çok enteresan bir şekilde her şey birbiriyle sadeleşiyor falan filan, çok uzun işlemler yapıyorsunuz. Tabii A sıfır, A bir, A ikiyi üç noktasını bildiğiniz üç tane denklem varsa elinizde, üç bilinmeyen ve üç, üç denklem varsa A sıfır, A bir, A iki bulduktan sonra bunları yerine yazdıktan sonra bu integrali de hesapladıktan sonra ve B ile A arasında değerlendirdikten sonra uzun matematik işlemlerinden sonra e, çıkan şey şu: delta x bölü üç çarpı F A artı dört çarpı F, ne diyelim, F A artı B bölü iki artı F B gibi bir şey çıkıyor karşımıza. E, bunu da bu ifadeyi de zaten e, genelleştirirsek eğer e, yani e, iki yani bu şekilde birçok parçaya böldüğümüzü düşünürsek e, yukarıdaki formülü elde ediyoruz diyeceğiz. E, genel mantığı bu şekilde. Tabi burada hani A'yı ne olarak düşünün? X sıfır olarak düşünün. B'yi de ne olarak düşünün? X N olarak düşünün. E, dolayısıyla e, ifadeleri bu şekilde gösterebiliyoruz diyeceğiz. Yani kanıtlanma mantığı bu. Çok uzun anlatmadım. E, gerçekten çok uzun çünkü hesaplaması ama mantık mantık bu. E, şuraları temizleyelim. E, şuraları temizleyelim. E, ya da hepsi temizlendi. Fark etmez. Bu Simpson kuralına da ait e, bir örnek yapalım. Son olarak e, sıfır ile iki aralığında mesela bir bölü kök içerisinde X artı bir dx, bu integrali bulmaya çalışsak n eşittir altı ile Simpson yaklaşımı ile, Simpson kuralı yaklaşımı ile bu belirli integrale bir yaklaşım yapmaya çalışsak delta x ne olacaktır bir kere? iki eksi sıfır, iki eksi sıfır bölü altı olacaktır. Yani iki bölü altı olacaktır. Yani bir bölü üç olacaktır. x sıfır nedir? x sıfır sıfırdır. x bir nedir? x bir bir bölü üçtür. x iki nedir? x iki iki bölü üçtür. Her defasında delta x kadar artacak değil mi? x üç nedir? İşte e, birdir. x dört nedir? dört bölü üçtür. E, x beş nedir? beş bölü üçtür. x altı nedir? ikidir değil mi? bir bölü üç daha ekliyorum. Ve dolayısıyla bu integrale, şu integral neye eşittir diyeceğiz yaklaşık olarak. Kök içerisinde x artı bir integrali hiç hesaplamadan yaklaşık olarak e, neye eşittir? Delta x bölü üç diyeceğiz değil mi? Delta x bölü üç yani bir bölü üç bölü üç. Bir önceki videoda formülü yazmıştık. Direkt orada yerine yazıyorum. E, çarpı e, f sıfır, f sıfır artı bir dört bir iki diye gidiyordu hatırlayın. dört çarpı f bir bölü üç artı iki çarpı f iki bölü üç artı dört çarpı, şurayı da ne yapalım? Silelim bari şurayı da. Ee, bunları da böyle hesaplamıştık. Direkt yerine yazacağız zaten, bir şey de kullanmıyoruz. dört çarpı f bir artı iki çarpı f dört bölü üç artı e, e, dört çarpı f beş bölü üç oluyor. Artı f iki oluyor son olarak. Dolayısıyla işte bu hesabı yaparsanız, bu hesabı yaparsanız buradaki belirli integrale bir yaklaşım yapmış oluyorsunuz. E, tabii ki x yerine bir bölü üç yazacaksınız. Bunu hesaplayacaksınız. dört ile çarpacaksınız. Yine x yerine iki bölü üç yazıp ne yapacaksınız? iki ile çarpacaksınız vesaire. Uzun bir işlem var burada. Bunu da şimdi yapmıyoruz ama bir bölü dokuzla çarpacaksınız çıkan sonucu da. Bunu yapsak yaklaşık olarak bir virgül kırk altı dört yüz altmış dört yirmi bir gibi bir şey çıkıyor. Ve e, bu ifadenin gerçek sonucu da, yani gerçekten bu belirli integrali hesaplayarak yapsanız da e, bir virgül dört yüz altmış, dört yüz altmış dört bir sıfır çıkıyor. Yani gerçekten e, n eşittir altı için Simpson kuralıyla bu belirli integrale çok çok iyi bir yaklaşım yapmış oluyoruz diyeceğiz. İşte e, integral yaklaşımları da böyle anlatılabilir. Bu video bu kadar olsun.